Aa, burada bir tanıdık var. Merhaba.
Evet, merhaba.
<laughs> Sizi tanıyor muyuz efendim?
Bilmiyorum, tanıyan tanıyor.
<laughs> Murat Bey'in dişlerine yapmıştık lamina. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, 10 tane lamina. Memnun muyuz Murat Bey?
Evet, şu an alıştık. Tam kendi işimiz gibi kullanıyoruz.
Evet, geceleri de sıkma ve gıcırdatma vardı.
Evet, her zaman.
Özlem Hoca'ya getirdim hemen. Özlem Hocam selamlar.
Selam, sıra bana geldi.
Evet.
Murat abi bana da geldi. Dişleri de çok güzel olmuş hakikaten ama dişlerini çok fazla sıkıyor. Hem yapılan laminaları korumak için hem de aşınmasının daha fazla olmasını engellemek için biz ona oklüzal splint yaptık. O da gayret edecek. Bu hafta itibariyle kullanmaya başlayacağız.
Kesinlikle.
Her lamina hastasında full ağızlarda aslında ben hem koruyucu olsun hem sıkma ve gıcırdatmaya karşı genel olarak eklemleri de korumak için, dişleri de korumak için öneriyorum.
Evet. Hı hı.
Hastalar yaptırsın o zaman.
Evet, özellikle full hastalarda hastanın daha önce sıkmasının farkında değilse bile o yeni kapanışa alışma sürecinde bir sıkma ortaya çıkabiliyor. O yüzden yapmakta fayda var ama zaten Murat abi gibi sıktığı çok açık belli olan hastalarda mutlaka yapmamız
Hmm,
Mecbur, evet.
gerekiyor.
evet,
Mecbur, aynen öyle.
Kullanmak biraz sıkıntı olabilir ama zorlayacağız Murat Bey. Takacağız, tamam.
kesinlikle. Takacağız.
Evet. <laughs> Nasıl olduğunu da şimdi tekrar anlatarak gösterelim hocam.